Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Biliyorsunuz biz bir ev yapıyorduk abi. Hem de modern ev. Size böyle yapacağım falan diyordum. Bugün arkadaşlar o evin ikinci katını çıkacağız. Bu arada şeylerimiz falan hepsi büyümüş. Haberiniz olsun. Böyle bir makine yapabiliriz buraya. Öğütürler, şey yaparlar. Belki yakında, bu arada arkadaşlar yakında hayatta kalma serüveni gelebilir. Bilmiyorum. Tamamen bize bağlı. Şuraya arkadaşlar en iyisi bir şöyle kapatalım abi. Yani hepsini böyle kapatacağız. Çünkü bir kat daha çıkıyorum arkadaşlar. Biraz kötü olmuş burası. Şunları kıralım. Şöyle arkadaşlar iki lamba daha taktık. Süper bu arada, gayet iyi oldu. Havuz falan yapabiliriz. İstediğiniz şeyleri yazın arkadaşlar. Ben bir şekilde halledeceğim onu. Ha, bu arada evin iç döşemesini falan yapacağız. Merak etmeyin. Bir ara biz bir tane daha modern ev yapıyorduk ama o maalesef oyun bir şekilde silinmiş. Ben de anlamadım. Şimdi ise arkadaşlar şuraya muhteşem bir şey yapacağız abi. Böyle. Aga çok kötü oldu bu. Ta aşağı doğru inecek bu. En aşağıya kadar. Ay şükür. Şuraya da şöyle ne olur ne olmaz şey koyalım.
Ha, ben de tahta koyuyormuşum. Ne diyorum? O zaman tahta koymaya devam edelim. Kaç dakika olmuş video? Daha 3 dakika. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada yorumları neyse. Arkadaşlar böyle yorumları daha fazla yaparsanız yorumları okuduğum bir video olabilir. Nasıl desem, böyle yorumlarınıza bakarım. Tepkiler veririm. Derim ki yazdığınız yorumlara verdiğim tepkiler falan, öyle bir şey yazarız. Vallahi yaparsanız güzel olur. Yani size dediğim şey, yorumları az çoğaltın abi. Buradan da havuza atlasınlar artık, Allah Allah. Ama her şeyin güzel olması lazım. Bizim sitemizde öyle bir şey yok birader. Bura özel misafirler, yani aboneler için. Şuraya da bir özel kırmızı halı sereceğiz abi. Kırmızı halı özeldir her zaman. Neden bilmiyorum. Ama özel. Şurada bir tane çimen bloğu alalım. Aynı eşit olsun. Çim. Çim bloğuymuş. Şunu alalım. Şuraya da neydi onun adı? Aga neydi onun adı? Halı. Şöyle kırmızı halımızın şuraya alalım. Bir şey olmaz. Arkadaşlar gayet iyi bir şey oldu.
Şuraya şöyle inenler yürüsün artık. Ve arkadaşlar şimdi yaprak. Meşe yaprakları olur, şey olur, sıkıntı yok. Şu siyahlığı bozalım o zaman. Ya hak yatta kalacaktım, almaya gerek kalmadı. Bir günü kendi kendimize geçirdik çünkü. Ve arkadaşlar öncelikle ya ve arkadaşlar açıldı şimdi arkadaşlar. Birine şey, birine şey, birine şey. Böyle böyle abi. Gayet iyi. Şura boş kalacak. Şöyle gayet iyi bir şey oldu. Hayır, yere falan düşmesinler diye yapıyorum abi. Bizde özen bözen çok önemlidir. Ya bir merdivene öyle verdiğimiz kıymeti görüyorsunuz arkadaşlar. Merdivenler önemlidir be. Merdivenleri severim, önemlidir çünkü. Bir kat daha çıkalım mı? Vallahi bilmiyorum. Çıkak mı? Şöyle. Ya da kalsın ya. Oraya daha başka bir şey yaparız.
Durun bari şurayı da şöyle yapak. Ya! Ve arkadaşlar bu bölümü nasıl bitiririz? Belki merdivenleri yapıp bitiririz. Belki merdiven de yapmayız. Vallahi videoyu nasıl bitiririz? İnşallah güzel bitiririz. Ben merdiveni yapıp geleyim arkadaşlar. Yani veya şöyle bir şey de yapabiliriz. Ben çekeyim. İzlemek istemeyenler de şöyle 3 dakika falan kaydırır. Çünkü izlemek isteyenler de olduğu için sıkıntı oluyor. Şöyle bence bayağı iyi oldu arkadaşlar. Valla öyle değil de. O kadar iyi değil de. Bak. Şöyle bakınca bir efsane geliyor oğlum, baksanıza. Ama aslında ben biraz abarttım mı ya? Şöyle bayağı abartmışım hatta. Zaten yapılışı anladınız siz buranın. Basit gelir artık herhalde. Ya da oğlum bitmiş zaten, boşver yapak. Ben bayağı var sanırım. Diğer şey olmuş. Yani kötü denilmez de. E işte. İyi de değil, kötü de değil, yani ortalama.
Ve arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Bura neymiş? Ana burayı. Burayı kapatmaya gerek yok. Kimse görmez aga. Kapatak mı? Bak kaçış yeri olur bak. Buradan kaçarsın. Hatta ben ne olur ne olmaz. Şöyle kaçma özel. Hadi bak. Kaçmak için şöyle bir yer yapalım. Saklanmak için de olur. Şuraya doğru gayet iyi. Şimdi iş bitti işte arkadaşlar. Şuradan çıkacağız. Sıkıştım kaldım biraz. Ve bir şey diyeyim mi? Şu an bence efsane. Görünüşü falan şu an efsane aga. Bir şeye bakacağım. Yok. Şöyle de bir bakalım. Yakışıyorsa yaparız. Yok yok, zenci abimiz oldu şimdi de. Ve arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Bekleyin. Ve arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere evimiz bir şekil oldu arkadaşlar. Şöyle ki abi şöyle bir ekran fotoğrafını alırız. Dur alalım hatta arkadaşlar. Ben az önce ekran fotoğrafını aldık. Aga bu da bizim videonun kapağı olacak. İyice bir düzenleyelim hatta. Ne oluyor ne olmaz.
Arkadaşlar, şöyle bence iyi oldu. Bir de böyle alalım abi. Ve arkadaşlar, her neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.